Üyelerimizin teveccühüyle bildiğiniz üzere aşağı yukarı üç üç buçuk yıllık bir görev süremiz içerisinde buraya başladığımız günden bugüne Ticaret Sanayi Odası'na seçildiğimiz günden üyelerimizin menfaati için şehrimiz adına mücadele etmeye çalışıyoruz. Şehrin ekonomisinin büyümesi ve üyelerimizin sorunlarının çözülmesi noktasında önemli gayretler atmaya çalışıyoruz. Mücadele etmeye çalışıyoruz. Samimiyetle üyelerimizin menfaatini korumaya çalışıyoruz. Görev süremiz içerisinde atmış olduğumuz güçlü adımlarla ciddi işler gerçekleştirdik ve gerçekleştirmek için çaba gösteriyoruz. Ama bugün Malatya'da özellikle küçük bir kesimin köşe başını tutmuş ve gücün kendi elinde olmasını arzu eden bir kesimin her zaman geldiğimiz günden belli rahatsız olmasını da vesile oldu. Kaldı ki doğru işler yaparken doğrular sevinecek, bazen eğriler de bu konuda sizin başarınızdan üzülecek. Buna da inanıyoruz. Şehir adına biz doğru olmaya, düzgün işler yapmaya devam edeceğiz. Uzun zamandır hakkımızda herkes her şeyi konuştu. Özellikle bizim organize sanayi sürecimiz içerisinde yaptığımız birçok başarılı iş vardı. Bunların gölgelenmesinde yapılması gereken en önemli unsur neydi? Karalama kampanyası olmalıydı. Çünkü yirmi senedir yapılmayan bir arıtmayı ilimize kazandırdık ve şehrimizin elli sene, yüz sene sonraki sanayisinin önünü tıkanmamasının gerçekten iyi hamleler gerçekleştirmek adına faaliyete soktuk ve şu anda ihalesi bitmiş, inşaat süreci devam ediyor. Az olsun benim olsun mantığıyla köşe başını tutmuş birçok insanın artık bundan sonraki süreçte insanlar tarafından daha net görüldüğünü söylemek istiyorum. Ve bir iki tane siyasi aktörün net gördüğümüz, bildiğimiz isimler tarafından algı operasyonu yapılmak üzere valimiz ciddi anlamda yanıltılma yoluyla bizim orada farklı bir olayın içerisine sürüklenmeye çalıştık. Bazı asılsız iddialar üzerine Sanayi Bakanlığı'ndan seçimimize çok kısa bir süre kalmasına rağmen müfettiş çağrıldı. Müfettiş çağrılmasının ardından müfettiş raporları beklenmeden, ki bugün kamuoyunda bilirsiniz bir iş gerçekleşmişse, suç vaka gerçekleşmişse suçlunun suçu kesinleşmeden o hala sanıktır. Kamuoyunda suçlu diye lanse edemezsiniz. Bu normalde insanların kanuni olarak da hakkı ve hukukudur.
Biz müfettiş raporu beklenmeden bizlerle ilgili iddialar, daha müfettiş bile buradan gitmeden O S B'nin yönetim günü, seçim gününe iki gün kala Cuma günü akşamından valilik basın makamı tarafından basına servis edildi. Bugüne kadar valilik birçok soruşturma gerçekleştirdi ilimizde. Ne sebebini ne sonucunu yayınladı mı arkadaşlar? Siz basın mensubusunuz, soruyorum. Bir anda o kadar ciddi suçlar vardı ki geçmişten bugüne Malatya'da olan, biz valiliğin bu samimi hassasiyetini, giden valimizin, gelen valimiz samimi devlet adamı görüntüsü olan ve bizim de devlete boynumuz kıldan ince. Bugüne kadarki süreç içerisinde bizim için kırmızı çizgimiz devletimizdir. Gerçekten ülkemizdir. Devleti temsil eden valilere de her dönem saygılı olma derdimiz ve desturumuz var. Onu belirtmek istiyorum. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Ama gerçekten orada artık devlet ricalinin dışında aksiyonlar alındıysa, yanlış bir şey varsa onunla ilgili de dik duruşumuzu sergilememiz gerektiğine inanıyoruz. Bugüne kadar birçok soruşturma oldu. Hiçbirinde kamuoyunda ne böyle servis edildi ne de sonuçları açıklandı. Birçok mevzu var takip ettiğiniz, sonuçları geldi mi? Bununla ilgili müfettiş raporları, bilgileri geldi mi bilmiyorum. Siz basın mensubu olarak bunu takip ediyorsunuz. Ama maalesef bizim daha buradaki müfettiş gitmeden Cuma günü akşamında gece yarısı basına servis edilen valilik makamıyla bir soruşturma emri vardı. Bununla ilgili de özellikle daha sonraki süreçte bir algı operasyonu yürütüldü iki günlük süreç içerisinde. Pazartesi günü de organize sanayisinden bertaraf edilmemiz söz konusu oldu. Burada bir kurgu olduğu netti, ortadaydı. Ama kamuoyunda insanların aklıyla dalga geçmeye çalışanlar gene de ne yapabilirim, bunu yutturabilir miyim diye uğraştılar. Ve bakanlıktan iki bin yirmi bir yılın Eylül ayında tamamlanmış olmasına rağmen defalarca hem bakanlığa hem valilik makamına bunun sonucunu valilikçe açıklayınız. Madem ki bir soruşturma için müfettiş çağırdınız, bunun da sonucu neyse kamuoyuna açıklayın. Eğer bir suçumuz varsa biz kendimiz savcılığa suç duyurusunda bulunacağız hakkımızda diye belirtmemize rağmen hiçbir şekilde sonucu açıklamadılar. Burada bölge müdürü atanmasıyla ilgili bir iddiası vardı giden valinin. Bakanlık tarafından birçok kez bölge müdürü atanması için yazılar gönderildi. Özellikle biz oradayken bakanlık orada bir boşluk var. Bu bakanlıktaki yazılar üzerine muhatap bulamıyoruz. Bölge müdürünü atayın diye defaten en az üç dört kere yazı gönderdi. Biz bunu Sayın Vali ile paylaştık. Özellikle O S B bölge müdürü atanmasına ilişkin kararın yönetim kurulunu Vali ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na defalarca söylememize rağmen yönetimde bulunan Bir türlü o işi gerçekleştiremediler, atamayı gerçekleştiremediler. Geçmişten bugüne orada emek veren bir kardeşimizi ki benim hiç tanımadığım, oraya geldiğim görev süresi içerisinde geçmiş yönetimin işe aldığı ama personelleri çağırdığında işinizle ilgili sunum yapın dediğimizde vizyonunu ortaya koyan, yaptığı işi hakimiyetini analiz ettiğimiz birine vekaleten sen ilgilen dediğimiz bir arkadaşımızı atamamız gerektiğini artık bir sene oldu. Bu arkadaşın iki sene oldu. Görev süresinin içinde cevval olduğunu ifade etmemize rağmen Vali Bey atanmasıyla ilgili her seferinde öteledi, erteledi ve bakanlık da bizi sıkıştırdı. Biz bu noktada bölge müdürü buradaki müfettiş raporu şunu ifade ediyor. Bu iddia şuydu. Valinin iddiası Büyükşehir Belediye Başkanı dışında üç üyesi tarafından imzalandığı ve bunun usulsüz olduğunu iddia etmişti. Bölge müdürlüğü atanması müfettiş raporunda soruşturmada şunu söylüyor. Bölge müdürü atanması konusunun üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihli yönetim kurulu toplantısı da dahil olmak üzere daha önceki birçok toplantıda gündeme getirildi. Çünkü birçok kez gündeme getirdik. Vali Aydın Baruş'un mütemadiyen reddettiği ve müsbet karar alınmasının ertelendiği tespit edilmiştir. Malatya O S B bütçesinden farklı tarihlerde düzenlenen faturalara istinaden Ankara'da otellerde yapılan konaklamalar için yüksek miktarda konaklama bedeli ödemesi diye bir iddiası var Sayın Valinin. Ve buradan görevlendirmeyle gittiğimiz görevlerde bugün ticaret odasında da dahil dış görevde bin iki yüz elli lira görevden para alma, harcak alma hakkım var. Ama geldiğim günden belli gerek ticaret odasında gerek organizede dış görevlendirmelerde ya da burada maaşla ilgili bir, ta, bir takım e, maddi menfaat temini içerisinde bulunmadık, almadık. Hepsini ortadan bertaraf ettik. Yani bin iki yüz elli lira harcak alabileceğim yerde ücretsiz bir şekilde gitmiş, ihalenin yapılmasını sağlamışız. Ücretsiz arsa tahsisinde şunu demiş: yönetim kurulu başkanlığında iki yönetim kurulu üyesi tarafından imzalanan yazıyla kendilerine ve yakınlarına ait şirkete O S B tarafından arsa tahsisi yapılacağına dair taahhütte bulunuldu. Ben ticaret yapıyorum. Ben hırsızlığı bilmem, arsızlığı bilmem. Kalem oynatıp rüşvet yemeyi de bilmem. Ben burada gerçekten ticaretimi yaparak yol, yol yürümem gerekiyorsa Malatya Ticaret Sanayi Odası Başkanı'nın Malatya'da yatırım yapma arzusu kadar doğal, şeffaf ve bu anlamda birçok sanayici buraya getirirken Malatya'ya gel yatırım yap derken kendimiz buradan başka bir ile yatırım yaptığımızda insanlar tarafından nasıl yanlış adırganacaksa biz de bu Malatya'ya yatırım yapma arzumuzu ortaya koyduk. Müfettişin söylediği şu: söz konusu yazılara istinaden yapılan herhangi bir arsa tahsisi ve satış işlemi olmadığı hususları göz önünde bulundurulduğundan Malatya birinci O S B nezdinde Olmuş herhangi bir zararın tespit edilmediği ve bu kapsamda Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nun hukuki ve cezai sorumluluklarına ilişkin müfettişlerimizce hali hazırda yapılacak bir işlemin bulunmadığı sonucu ve kanaatine varılmıştır. Ve firmamın adına bir tane arsa başvurum var. Bugün arkadaşlar geldiğim görev süresi içerisinde en az kırk küsür tane firmanın orada yer yapmasına vesile olduk. Gidin araştırın. Bir tanesi benim akrabam, şahsımın tanıdığı akrabam, hısımımsa, yani benim birinci dereceden, ikinci dereceden, üçüncü dereceden yakınımsa ben burada değil Malatya Ticaret Odası'nı, ülkeyi terk etmeye razıyım. Net. Şeffafım. Bu kadar dik durmamın tek sebebi de Allah yukarıda şahit, hiçbir yanlışım bilerek olmamıştır. Özellikle mesela bir tane örnek vereceğim. O arsaların iptalini yapmışlar ama bir firmamız var, on bir yıldır üretim yaptığı sekiz bin metrekare alanı bulan, bulunan fabrikası o dönemin valisi ve o dönemin başkan vekili Akif Baştürk tarafından imzalandığı bir üst vazıyla, yazıyla elinden almış. Yani on bir dönüm kapalı alanı var, işleyen fabrikası var, içinde çalışan onlarca fabrikada işçi var. Fabrikayı iptal etmişler. Bunlarla memleketin önünü tıkamak, organizenin gelişimini ket vurmak, bu vicdanı, merhameti gerçekten olan, Malatyalı olan, Malatya menfaatini düşünen hiç kimsenin işine gelmeyen bir şey. Ben bu anlamda bunu şu şekilde açıklamak istiyorum. Malatya'nın bizim üyelerimiz başta olmak üzere Malatya insanı ferasetli, gözü açık. O dönem bize destek olan yüz küsür bin tane tweet, mail, mesaj geldi. Bizim on bin üyemiz var, dokuz bin altı yüz, yüz bin kişiye yakın mail, mesaj, tweet geldi. Herkese teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bizi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden buraya gelirken hiç kimseye payende etmeden, birinin arka bahçesi olmadan bir şey yapma gayretiyle buraya geldik. Bize güvenen, inanan hiçbir kimseyi de çalışma tempomuzda boş bırakmadan işi mücadele ederek mahcup etmedik, etmeyi de düşünmüyoruz. Ben onlara da Allah razı olsun diyorum. Ama Malatya bizim Malatyalıların, buranın gelişmesi de durması da elimizde. Doğruya doğru, eğriye eğri diyen siz gazeteciler, Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten belirleyicisiniz.